Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A Vice City'den üçüncü bölümdeyiz. İkinci ve üçüncü bölüm, yok pardon. Birinci ve ikinci bölümü yaptık. Şimdi üçteyiz. Şimdi kaldığımız yerden başlayalım. Evet, burada kalmıştık. Lan oğlum, oğlum zaten canımız. Şimdi biz burada ne yapacağız? Şimdi biz buradayız. Kaçmıştık o adamlardan. Ki hiç bilmediğimiz. Şunları ilk önce bir temizlememiz lazım. Nasıl? La la kaçın kaç çora kaçtı be. Abicim ben bunlardan kurtulamıyorum ki. Bir yerimize girişecek bunlar illa ki. Dur lan konuşayım. Ben bunları arabayla ezemez miyim lan?
Jumping up and down.
Oh my goodness, get back behind the divider. Please, I'm married.
What's so wrong with me? Why do you hate me because I'm happy? Jan, give me a hug.
Gel mi?
I won't hurt you. And by the sound of things, your husband is doing the same right now with his secretary.
No, we worked through it. He was stressed. It's hard keeping a family together.
Lan. Ah ben de. Uf. Oha bizim kadar Allah'ın geç. Tamam. Bunlar nasıl temizleyeceğiz biz? Bunlar kendilerini kendisi temizleyebiliyor mu?
On pressing issues, we think it is very important to respect one another, to treat each other like we would like to be treated.
I want a hug.
If you don't like the United States, son, why don't you move to Russia? I don't understand people in America today.
Tamam abi.
They call this a Cold War, but it's
Kutular. Arkadaşlar ben bir tanesini hallettim de video direkt olduğu için siz göremediniz. Şimdi yapacağız. Bakın buradakiler şu kavga ediyorlar. Ben gizlice şuraya tüyeyim. Bir.
Biz de biz de. Lan oğlum nereden geldi Allah? Lan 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 sana lan sal sal. Lan sal sana. Hadi ok. Ok baksana. Ok bak. Allah aşkına sal sal. La böyle. Kaç abi? Oğlum bunlar tazı gibi lan. Bunlar şu an iyi durumda ya, biz kötü durumdayız abi. Şu an iki bin yüz bir paramız var. Ne işe yarayacak? <gasps> Aklıma bir şey geldi lan. İlk önce şu motoru bir çalalım abi. Gidin lan. Ben şunu bir La la la. Lan tam o zaman da vardı.
Hola, is this Mister Vercetti?
Arkadaşlar öldük ama sıkıntı yok. Ben her türlü yapacağım. Yani ya, bu olmazsa hiç olmayacak. Benim gece gece gözüme bir tane uyku girmedi. İlk önce bir silahçıya falan gidelim
Get out the way!
diyeceğim. La la la. Bak. Lan oğlum illa açacağız mı bak ne oldu?
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Give us some money. Uh,
Dur lan bir görev yapacağız. Şöyle yapma. A harfine mi gideceğiz, C'ye mi? Hiç mi? Telefon sesleri. Neredesin?
Ana. Telefon santraliymiş lan görev. Tamam abi. Evet arkadaşlar, şu an tam ilerliyoruz. Yeni göreve doğru ilerleyeceğiz. Zaten ilerleyeceğiz direkt. O yandan geçtik lan görevi. O görevi ezeceğim. Gel lan dur. Ya. Basasın.
Back by popular demand, it's me, Mister Magic. If we're breaking the rules, then how come you can't catch me? You can't find me? I know why, 'cause it's magic. Yeah, yeah, Super Rockin' Mister Magic holding it down. Now, you want a commercial break? You want to pay some bills? Well, we have none for you. Wild Style is pirate radio. We have no advertisers, no station heads. I'm telling you, all we do is play music.
Lan.
Super Rockin' Mister Magic throwing down a little more rap music and some electro for you too now.
Oğlum önüne çıkmayın ya. Da. Aa, ben şunu yakalayacağım. Oğlum şu sulu kızartmasını son... sonunda yedik lan. Hatta şunun parayı da alayım. Bunun para nereye gitti lan?
I mean, make
Allah izi çıktı. İşkembe çorbası yüzü gibi yüzü gibi çıkmış izi.
evildoers and expose them for what they really are.
Oğlum o yerler partisi kaçtı.
Don't waste your money on unnecessary and corrupting
Sana ben var mı? He? Sana ben var mı lan?
Give.
Ben sen ben seni öldürmek için burada beş milyon siktir kovalıyorum lan.
There's only one thing that will save a highly fortified structure in the shape of the most powerful thing on the planet.
Recep İvedik'in kızı krizine girmişim ben burada.
Degenerates will ruin this race.
Sen daha kaçıyorsun.
In my wonderful book, I tell of the impending disaster about to befall this planet, nuclear holocaust, plagues of flying rodents, the seas rising up and turning yellow.
Neyse şunu hızlıca geçeyim. Lan!
It's
Oğlum şurada Recep İvedik'in krizine giriyorum ben ya.
but contribute to the Pastor Richard Salvation Statue Fund. Pick up your telephone, call now.
Evet arkadaşlar, şu an buraya geldik. Şuna da bir gerek. Neymiş o? İkisi.
Tamam tamam. Dur nereye? Abba. Burada mı?
Orange on your sweat gland.
Aga biz nereye gideceğiz?
Stops unwanted bodily functions in their tracks. It's as effective as sending G Is into a peasant village.
Aga.
When you're fighting the war against personal hygiene, bring out the heavy artillery.
Galiba kıyafetçiye gideceğiz.
Whatever cruising means to you.
Abi geldik görev tarafına. Tamam. Buradan da basalım. Bir dakika sürmedi lan bu sefer.
Is this me?
Oo, kıyafetim çekil, önümden çekil. Neyse lan. Ben hemen süper yakışıklı motor ve bineceğim.
You got no chance!
Oo, oo, oo. <laughs> Bugün görev cenneti kaynıyor lan. Abo. Abi burası zor yer ya. Ben burayı biliyorum. Zor yer. Adam öldüreceğiz burada. Bakın şuradaki adamı öldüreceğiz. Gördüğünüz gibi ok işareti böyle bu.
Who is this guy? Boys, deal with him.
Get him! Kill that psycho!
Öldürdü. La. İlk önce ben... Oğlum ben sizden kurtulamayacağım mı lan? Psikopat mı lan bu oyundaki adamların hepsi? Salın lan bir kez. Oğlum siz nesiniz lan? Abi sen de bir darikatsın nesin lan? Le. Gel lan buraya.
You trash head!
If you can't work on your car or play the cello or use sharp knives in your birthday suit, then what's the point of living?
Size belirtin gidin lan.
Uh, well, it is a bit cold there. People put on clothes when it's cold. We
Oğlum bak beni sinir etme lan. Şu an sinir. Şu an Recep İvedik'in sinir. Lan. Oğlum beyinsizler. Aklınıza gele gele beni ezmek mi geliyor lan?
There is no diamond in that glove.
Lan. Tıpta çareler tükenmez diyorlar. Ben de seni döve döve tıpta çareleri bitirdim lan. Bir de silah kullanamıyorum ya. Gel lan buraya. Bir saat uğraşacağız gibi görünüyor. Öldük. Şerefsizler yüzünden öldük. Kaçıyor şerefsiz ya. Sanki ok, biz burada ok var.
Hi, I'm Jeremy Roth, entrepreneur, V I P, and founder of the revolutionary program, Think Your Way to Success.
Ana susuyor. Biz bizi gele gele bizi öldürüyor.
It's a three-step program that's been changing
Gidin. Abi şerefsizler bizi öldürüp duruyor ya. Abi sinir oldum ya şu an. Sinir krizi edilme. Edilmezsen değil. Şu an sinirden ölüyor. Oğlum ne var lan? Beni mi ezeceksin? Gel de ez lan. Arabayla mı ezeceksin?
Like napalm for your skin or Agent Orange on your sweat gland.
Sanki buz batan gibi de arabayla ezeceksin şerefsiz.
Stops unwanted bodily functions.
Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Şu şerefsiz bizden kaçmasa bir görev daha halledecektik bugün. Ama kaçıyor sürekli, yakalayamıyoruz. Ama diğer videoda belki yakalayabiliriz. Hadi bay bay.